Evet arkadaşlar, bugün siz, ben Gökay, bugün sizlerle birlikte Age of History üç Osmanlı serimizin devamını. Aa, yanlış girdim, yanlış girdim. Yanlış girdim. Ya yanlış girdim. Ya of ya. Neyse, bu arada sizinle birlikte konuşalım. Ben bu Macaristan serisi öylesine oynuyorum. Yani seri değil bu. Seri olmayacak. Evet, sizinle konuşalım en azından bu boşlukta. Evet, serilerimizi daha olacaktır. Böyle başka oyunlar da olacak. Başka mesela diziler falan da olacak. Böyle tepki mepki olacak. Neyse, şundan bir çıkayım da Sicilya ile birleşmiştim, o yüzden kral. Heh, oyunu giriyor. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Mesela şey, bu serilerin devamını siz mesela yeni serileri siz yazabilirsiniz. Clash Royale videolarının devamı gelecek. Evet. Ben Plant versus. Zombie gelecek. Bu simülatör gelecek. Otobüs simülatörü. Şey gelecek. Başka ne gelecek? Başka Başka da bir şey gelmeyecek. Yani başka da dizilerle ilgili böyle Uğur Böceği Kara falan onunla ilgili. Yani izleyen izler onu. Ha, ne olmuştu en son? Evet. Şimdi biz olsun şu Ottoman Ottoman Komplo mu öyle bir şey var lan burada. Ha, Imperium Osmanica. İşte bunu kurmaya çalışıyorum. Ben inşallah bundan sonra başka şeyler de vardır. Ya ben bunu kurarken ama Afrika'yı yapmamışlar. Ben Afrika'yı da Afrika'yı da alacağım. En son ben Dulkadir'i almıştım. Evet, Dulkadir'i almıştım. O Meseti ile Akkoyunlular savaşıyor. O Meseti alıyor lan. Oo. Lan şunu dört Asıl bizi zorlayacak olan şey Polonya. Yok lan, Polonya var mı? Evet, asıl zorlayacak olan Polonya. Ama Polonya'yı ben öyle bir toprak alıp çıkmayacağım. Böyle normal Osmanlı sınırları gibi yapacağım. Mesela şey, Osmanlı nereye kadar gelmişti? Şu şu bir hak. Şöyle şu sen Oz, Otokat, Zagreb, şu, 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 Savyami diyor. Budapeşte, Lüksburg'u onayla. Eğer Miskos, Zor, Şust, tamam mı? Şunun üçünü alıp almayacağım hatta. Şuradan sadece şunu alacağım. Kırmızı tarifa. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Sonra kırmızı dolaşacağım. Yani Afrika'ya gideceğim. Ne olmuş bizim as... Ya. Neyse ben biraz ekonomik bina basayım. Kime? Ne diyorsun oğlum? Evet, kendi kendime sizin için espri yapmaya çalıştım. Olmadıysa özür diliyorum. Aa, çay tarlası. Aha, mahsul çiftliği. Bir tane balıkçı. Tamam o zaman şey sulama basıyorum ben, sulama. Sulama en güzelidir benim için. O bayağı daha az kaldı ya. Selanik. Evet, adını bilmiyorum. Ha, şuna basmamışız. Şu şu. Bu ne? Hangi danışman yok? Ekonomi. Ee, oha lan yüz yirmi ne? Ee, tamam. Ben ne basıyordum? Sulama basıyordum. Sulama. Suluyorum her tarafı. Çok ucuz olduğundan aslında ekonomiye çok faydası yok ama ucuz olduğundan tüm ülkeye yapabiliyorsunuz. Bu da ekonomiyi güzelleştiriyor. Tamam, tüm ülkeye yaptık değil mi? Yaptık. Oo, Meseti'ye bak sen. O zaman sen yok ya. Teknolojide nasıl gidiyoruz? İyi iyi iyi. Şundan sonra bir var tactics. Kale. Avantaj puanları. As agresif genişleme yok mu? Maksimum insan gücü, orada hareket hızı, dümen yarışması, savaş puanları. Ya, inşaat maliyeti. Aylık gelir verelim. Mevcut medeniyet. O mantıklı. İyi lan iyi iyi. Danışmanın ücreti düşsün abi. yüz yirmi ne oğlum, yükseltmek için vermiştik. Diğer süvari.
Bir kitap bir daha yaptım. Tamam. Tamam. Bunları buraya kapat. Bunları bizi geçtik. Of. Evet, şimdi bu İstanbul. Elmas koyunlarla ne zaman savaş? Aa, Dulkadir'le savaşabilmiştik galiba. O zaman şöyle, o zaman hepsi bekledik, tamam. O zaman hemen kutu yapalım. Bugün muhteşem bir gün ya. Bugün muhteşem bir gün. Tamam. Şimdi o zaman Altın Ordu Devleti'ni Polonya, Büyük Polonya Savaşı mı yoksa Büyük şey mi? Ee, Vasa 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 yo. Bir şey yapalım böyle. Yo. Altı eyaleti var bizde. Korkuyor ama ya adam. Dur. Gel lan buraya. Gelsin lan. Yapabilecekler sanki. on beş K orduyla ne yapıyorum birader? Gel. Oh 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 oh. Memnun'a bak hele, memnun'a memnun'a bak, memnun'a bak. Kaçma lan. Lan bir. Seçici hizmet, tamam. İskenderun. Bekle bizi. Ana bu kim lan? Hop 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 hop. Hepsi benim birader.
Tamam. O zaman tam sen de bu kim lan? Kıbrıs. Ya. Kıbrıs. Lan Kıbrıs'a da yardım ettik ya. Şey miymiş bu? Vay hainler. Ülke nasıl gözüküyor birader? İyi mi? Ekonomi. Aha aha lan lan. Ee, bu ne? Ne? Aa, oğlum Kıbrıs'a gideceğiz zaten. Denize sınırın yok mu senin? Daha yeni barıştık, adam hemen şey istiyor. Oy. Kaç dakika oldu acaba? Neyse, daha var var. Tam daha var var. Ya Baharay tarlası diye bir şey. Baharay ne lan? Lan çevirmeniz... Hayır. Bir tane tahıl. Ha sulama. Ok. Ok kilise ne olur lan? Benim gelir niye düştü acaba? Şey için talep. Lan ha aylık gelir ekonomisini yükseltmemiz lazım. He. O zaman ekonomi ekonomi. Ekonomi basıyoruz birader. Uf. Ekonomiye doymamamız lazım. Aa nerede lan bu? Ok. Aha sezici. Manufactory ne gelmiş? Hmm. Bir tane kanun. Avantaj puanları askeri kadın maksimum seviyesi yok sen değil hükümet. Hükümet.
Hı hı. E şu an ne yapıyordum lan ben? Ha şuna bak şöyle. Ya mütevazı mı? Vay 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 vay. Polonya, Macaristan. Ya Osmanlı İmparatorluğu Karamanlılara Beyliği ne ya? Neyse. Abi ben silmiştim bu ismi. Ben bununla ittifak olmuştum. Birleşelim lan dedim. Birleştik. Ha, Osmanlı oldun mu Osmanlı? Ha. Askeri akademiyi yükseltelim bakalım. Şu an mükemmel. Oho mükemmel mükemmel. Abi on bir on bir vay be. Hepsi. Polonya kimle savaştadır? Ha Polonya da iyi büyümüş ha. Oğlum bak Polonya iyi büyüyor. Sekizinci oldu adam. Buradan biz ön yükseltmeyelim. Dünyada üçüncü müyüz? Nasıl? Dünyada üçüncü olamayız. Nerede? K K K K ha. Bas birader. Hatta şey yap. Sofya çok düşürmüş ya. Şundan bir amfi. Şöyle amfi basalım şuna. Böyle bir şarkı var lan sen. Oha ne arıyorsun? Konçi mançi mançi menaço. Evet ya sallıyor gibi de ya buna benzer bir şarkı var ya. İnşaat maliyeti, üretim verimliliği. Ekonomik değil mi üretim? Yok şeydi Allah'ım ya. İnşaat maliyeti diyelim bayağı azaldı. Evet cidden böyle bir şarkı vardı ya. Nerede kağıt kağıt? Hmm. Neyse basacağız.
O zaman tamam arkadaşlar. Bugünlük video bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kaydedeyim.